Merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Ben Furkan.
Bugün sizlerle hava uçma tuzağını göstereceğiz. Bunlar yapmak için lav, TNT. Arkadaşlar, kamufle olmak için yerde hangi top blok varsa o, örümcek ağ ve son olarak arkadaşlar benim basınç bloğu dediğim şey gerekiyor. Şimdi artık başlayalım arkadaşlar. Ha, pardon arkadaşlar. Bir de son olarak redstone. Başlayalım. Önce istediğiniz bir büyüklükte kare yapın. Eğer şu soruyu merak ediyorsanız nereye kadar kalacağız, hemen göstereceğim. Herhalde arkadaşlar katman kayasını bilirsiniz. Survivor modunda kırılmayan şey. Yani şu. Arkadaşlar şimdi ona kadar kazıyoruz. Çünkü arkadaşlar onun aşağısı artık başka bir yere gidiyor. O yüzden. Şimdi diyelim ki böyle koyduk. Sıra lavı koyuyoruz. Dikkat edin de bunu dışarı taşırmayın. Lavı koyduktan sonra üstünü örümcek ağlarıyla kaplıyoruz. Kapladıktan sonra üstüne TNT'ler yerleştiriyoruz. Ve kamufle olması için aldığımız bloku üstüne yerleştiriyoruz. Biraz görünebilir. Şimdi istediğimiz bir köşesine bu bloku koyuyoruz. Ve üstüne basınç bloğu dediğim şeyi koyuyoruz. Sonra bu kareyi yaptığımız kareni redstone'la kaplıyoruz. Kapladık. Tuzağımız bitti. Şimdi peki nasıl uçacağız? Şimdi izleyin arkadaşlar. Basınç bloğuna değdik. Redstone'lar devreye girdi. Şimdi izleyin. Gördüğünüz gibi uçtuk. Siz de bu tuzağı yapıp deneyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Furkan ve Berk.